Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir YouTube videosuyla bugün karşınızdayız. Bugün mükemmel bir ürün var. Biliyorsunuz artık yaz aylarındayız ve motosiklet tutkumuz yine ön plana çıkıyor. Ve bugün yepyeni bir kask aldık. Hemen sizlere bu kaskı, kutu açılımını, incelemesini yapalım. İzliyoruz. Şimdi ürünümüzü hemen açılışını yapalım. Şu şekilde çok güzel bir kendi orijinal kutusunda göndermişler ürünü. Bakıyoruz. Hemen şuralardan bantlara bir çizik atalım. Buraya faturasını koymuşlar. Faturasını da buradan ayırmaya çalışalım. Yapabilirsek tabii. Şöyle bir adet fatura. Trendyol'dan aldık bunu. Şimdi ürünümüzü açalım. Nereden açılıyor? Evet. Şuradan mı açılıyor? Şu şekilde. Şimdi açıyoruz arkadaşlar kutumuzu. Bantlarını, poşetlerini çıkardık. Şu şekilde iki taraftan. Gayet güzel kutusu. Şöyle boş kutu kenara aldık. Şimdi ürünümüze gelelim. Şöyle bir bez, bu çanta mı yapmışlar? Gösterelim hemen, baskılı. Görüyorsunuz. Güzel bir kumaş. Yani hiçbir şekilde çizilmez. Şuradan açalım diyeceğim ama bunu kilitlemişler mi? Heh, şöyle açıyoruz, doğrudur. Ürünümüzü şimdi çıkartalım. İçinde bir şeyler var, bakalım. Orijinal olduğuna dair sanırım. Kullanım kılavuzu gibi bir poşetin içerisinde broşürler. Şöyle kaskımızı çıkartalım. Süper bir kask sevgili arkadaşlar. Large modelini aldım ben. En uyum sağlayan model olduğunu düşünüyorum bana. Biraz bol da olsa daha iyi. Şimdi ürünümüzü şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Yeni aldık, bakalım. Large almamıza rağmen yeni olunca böyle biraz sıkma yapabiliyor. Ama açılacaktır ilerleyen günlerde. Şu an tam kafama oturdu. Biraz sıkı da oldu. Öyle söyleyeyim. Bir large elli dokuz altmış santim. Yine sıkı oldu ama gevşeyecektir. Zaten şuradan da e, bunu ayarlayabilirsiniz, sıkabilirsiniz. Bu şekilde bir ürün Trendyol'da kampanyadaydı sevgili arkadaşlar. Normalde piyasa fiyatı bunların dokuz yüz lira, sekiz yüz lira dolaylarında. Trendyol'da altı yüz seksen beş indirimli fiyatı ve indirim üzerinden bir indirim yakaladık. beş yüz seksen yedi T L'ye bize geldi şu an bu kask. Gerçekten inanılmaz bir indirim oldu. Normalde şu kask sekiz yüz dokuz yüz lira dolaylarında şu anda satış fiyatı. Zaten şu an Kask fiyatları da çok uçmuş durumda. En ucuz, en kötü diyebileceğimiz kalitesi düşük kask şu anda beş yüz lira değerli dostlar. Yarım kasklar. Bilginiz olsun. Sway iyi bir marka. Tavsiye ediyorum. Kaliteli, yani orta kalite diyebiliriz. Süper kalite değil tabii ki. Orta kalite bir ürün. Şöyle yakından içini de gösterelim. Bakın. Şurada içi sökülebilir mi? Ona baktım ama sanıyorum sökülebilir tarzda değil içi. Çünkü bende diğer bir L S iki modeli vardı. Onda sökülebilir özellikleri vardı. Bu şekilde ürünümüz. Aynalı camı bu arada. Cam aynalı. Onu da söyleyelim. Bu çok güzel bir olay. Yüzünüzü görmüyor sizin. Aynalı cam olduğu için. Şık da duruyor böyle beyaz. Güneş de çekmiyor. Tercihimiz o yüzden. Yoksa bende siyah kask vardı. Çok güneş çekiyor ve aynalı cam olmadığı için bunu yedek olarak aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.